Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında iki bin yirmi iki yılının son toplantısını yirmi altı Aralık Pazartesi günü yapacak. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak iki bin yirmi iki yılının yirmi dördüncü ve son kabine toplantısında masada yoğun bir gündem olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, sigorta başlangıcı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi olan çalışanları ilgilendiren E Y T ile ilgili düzenlemeye ilişkin çalışma hakkında sunum yapacak. Toplantıda kısa süre içinde meclise sunulması planlanan düzenlemenin detaylarına ilişkin ayrıntılı değerlendirme yapılacak. Karadeniz'de keşfedilen doğalgazın milli sisteme bağlanması yönünde yürütülen çalışmalarda gelinen aşamada Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin gündeminde olacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz gazı ile ilgili gelişmeleri kabinede anlatacak. Erzurum'da yaptığı açıklamada pazartesi günü bu konuda yeni müjdeleri milletimizle paylaşacağız diyen Erdoğan'ın kabine sonrası millete sesleniş konuşmasında alınan kararları kamuoyuyla paylaşması bekleniyor.